Selamlar. Bugün takvimdeki en özel, en anlamlı günlerden birini, yani Türkiye'nin doğum gününü kutlamak için buradayız. Hazırsanız zamanda kısa bir yolculuğa çıkalım ve bu büyük bayramın hikayesini birlikte yeniden hatırlayalım.
Evet, bugün 29 Ekim ama bu takvimdeki sıradan bir gün değil. Bu tarih bir milletin kendi kaderini eline aldığı, küllerinden yeniden doğduğu o büyük günün yıl dönümü.
Aynen öyle. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin doğum günü. Düşünsenize 1923 yılında tam da bugün Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları yönetimin artık bir kişiye değil, kayıtsız şartsız millete ait olduğunu tüm dünyaya ilan etti.
Yani özetin özeti, Türkiye o gün resmen masaya yumruğunu vurdu ve dedi ki, teşekkürler, dümeni artık ben devralıyorum. İşte bu, bir milletin kendi ayakları üzerinde duruşunun en net ilanıydı.
Her büyük partinin bir de heyecanlı bir perde arkası vardır, değil mi? Öyle pat diye olmaz bu işler. Cumhuriyetin ilanı da adeta film gibi bir hikayeye sahip. Gelin o kritik anlara, o tarihi günlere bir göz atalım.
Şimdi Ekim 1923'ün son günlerine gidelim. Ankara'da ortalık fena karışık, hükümet istifa etmiş ama yerine bir türlü yenisi kurulamıyor. Ülkede tam bir siyasi kriz, bir hükümet bunalımı yaşanıyor. Acil bir çözüm lazım. İşte o gergin bekleyiş 28 Ekim akşamı Çankaya Köşkü'nde son bulacaktı.
Ve o tarihi akşam yemeğinde sofradakiler ne olacağını merak ederken Mustafa Kemal Atatürk o efsane cümleyi kuruyor. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Düşünsenize o anı. Bu sadece krize bir çözüm değil, ülkenin geleceğini aydınlatan yepyeni bir başlangıcın ta kendisiydi.
Ve ertesi gün, 29 Ekim 1923, bütün ülke nefesini tutmuş, gözler Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. O gece hazırlanan ve ülkenin yönetim şeklini sonsuza dek değiştirecek olan anayasa teklifi milletvekillerinin önüne geliyor.
Teklif okunduğu anda mecliste alkışlar kopuyor, sıralara vuruluyor ve her yerden tek bir ses yükseliyor. Yaşasın Cumhuriyet! O anki coşkuyu, o anki inancı hayal edebiliyor musunuz? Milletin iradesi işte o gün en gür sesiyle konuşmuştu.
Hemen ardından oylamaya geçiliyor ve oylamaya katılan tam 158 milletvekilinin 158'i de evet, oy birliğiyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı seçiyor. İşte birlik ve beraberlik ruhuyla atılan ilk adım buydu.
Peki tamam, doğum günü dedik, parti dedik. Bu doğum gününün bize hediyeleri neydi? Yani Cumhuriyet hayatımıza somut olarak ne kattı? Hadi şimdi hediye paketlerini açma zamanı.
En büyük hediye aslında kelimenin ta kendisi, Cumhuriyet. Yani artık patron halk. Yönetim bir kişide ya da bir ailede değil, doğrudan bizde. Egemenlik, kayıtsız şartsız milletin. Bu kadar basit ve bu kadar güçlü. Atatürk'ün o muhteşem sözü de bu hediyeyi en güzel şekilde özetliyor aslında. Cumhuriyet, bilhassa kimsesizlerin kimsesidir. Bu ne demek? Artık arkanda kimse olmasa bile devletin var, bu vatan var, adalet var demek.
Ve sonra yenilikler adeta yağmur gibi yağmaya başladı. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanındı ki bu o dönem için inanılmaz devrimci bir adımdı. Harf devrimiyle okuma yazma seferberliği başlatıldı. Soyadı kanunu, laiklik ilkesi, modern hukuk. Kısacası ülke çağdaş bir kimliğe büründü.
Şöyle bir durup düşünelim. 1923'te ne internet vardı, ne Wi-Fi, ne de şu elimizden düşürmediğimiz akıllı telefonlar. Ama ne vardı biliyor musunuz? Çok daha güçlü bir şey. Özgürlüğe olan inanç, fikirlerin gücü ve her şeye rağmen başaracağız diyen sarsılmaz bir azim. İşte Cumhuriyet'in asıl bağlantısı buydu.
O günlerden bugüne geldik. Peki biz bu mirası, bu büyük doğum gününü bugün nasıl kutluyoruz? Hadi partiye katılma zamanı.
Her 29 Ekim'de sokağa çıktığınızda ne görüyorsunuz? Okullarda şiirler okuyan çocuklar, akşam ellerinde meşalelerle yürüyen binlerce insan, meydanlarda konserler, gökyüzünü aydınlatan havai fişekler. Ülkenin her köşesi kırmızı beyaz bir bayram yerine dönüyor. İşte bu, bizim birlik fotoğrafımız.
O yüzden şimdi eller havaya. Çünkü bu bayram senin, benim, onun, kısacası bu bayram hepimizin. Bu coşku hepimizin.
Haydi o zaman, hep birlikte aynı coşkuyla, aynı ruhla haykıralım. Yaşasın Cumhuriyet!
Ve asla unutmayalım. Atatürk'ün ve bu ülke için canını ortaya koyan tüm kahramanların bize en büyük armağanı olan Cumhuriyet, bizim ellerimizde sonsuza dek yaşayacak. Bayramımız kutlu olsun.